Yabancı dil zaten kısa sürede öğrenilir. Daha doğrusu yabancı dil zaten kısa sürede öğrenilmelidir. Beş günde İngilizce örneğinden gidelim. Ee, beş gün İngilizce mi? Beş gün İngilizce nasıl olabilir diye herkese haklı bir soru işareti geliyor. Fakat bu aslında beş tam gün İngilizce. Hmm. Tam gün olduğunu hiç düşünmemiştim. Evet, çünkü ne yazık ki biz yabancı dil eğitimini alan kişiler ortaokul, lisede işte matematik, fizik dersi arasında kırk beş dakika ya da iki saat İngilizce eğitimi alırız ya da iş çıkışlarında kurslara gideriz. Fakat yabancı dil böyle öğrenilmez. Yani bölük pörçük e, taşları üst üste koymaya çalışarak aradaki hayatınızın Türkçe olmasıyla İngilizce öğrenmeniz çok zordur. Komik, ironik bir şey söyleyeyim. Türkiye'deki ortaokuldan üniversite sona kadar İngilizce eğitimi almış milyonlarca kişi var. Eğer özel bir kursa gitmemişse ya da bir Anadolu Lisesi gibi böyle ekstra İngilizcesi olan bir yerden mezun değilse hiç kimse İngilizce konuşamaz. Ama bin saatin üzerinde İngilizce eğitimi almıştır. Dolayısıyla aslında uzun İngilizce öğrenimi doğru bir kavram, kiloyla televizyon almak gibi bir şeydir. İngilizcenin yoğun olması gerekir. Yani yabancı dil demek lazım ama tabii İngilizce için konuşuyoruz. Yoğun eğitim alınmalıdır. Ana dilinizden yüzde yüz kopmanız gerekir. Evet, kopuyorum. Hayır, bütün gün kopmanız gerekir. Hatta bütün hafta kopmanız gerekir. Şimdi beş gün İngilizce, beş tam günlük, beş gün arka arkaya verilen bir İngilizce programıdır. Bir kelime bile Türkçe konuşmanız mümkün değildir. Ee, yemek molası, kahve molası vermeniz mümkün değildir. Eğitimin içerisindedir. Eğitmeniniz sizden hiçbir şekilde ayrılmaz. Sınıfta birisi sigara içiyorsa bütün sınıf bahçeye çıkmak zorundadır. Bu ana dilinizi hayatınızın tam bir gününde ve beş gün boyunca hiç konuşmamanız anlamına gelir ve hiç kimse bunu hayatında yapmamıştır. Hiç kimse ana dilini bir gün boyunca bir kelime bile kullanmamış, yani hiçbir kelime bile Türkçe konuşmadan bir gününü geçirmiş değildir. Bu çok değişik bir duygu ve beyin algılaması yaratır. Ana dilinizi ortadan kaldırdığınız zaman beyninizin aslında algılama kuvveti ve zekası çok üst düzeydedir. Bizim on yılda eğitim alarak İngilizce öğrenemiyor olmamızdaki suçlu bizim İngilizce bilgisizliğimiz ya da başarısızlığımız ya da kabiliyetsizliğimiz değil, sistemin hatasıdır. Eğer sistem sizi ana dilinizden yüzde yüz çıkartırsa çok zekiyiz ve bilgiyi açlık olarak beyin ister. Mesela boş bir duvara çok uzun süre bakamazsınız. Mutlaka bilgi ihtiyacınızdır. Ana dilinizi uzaklaştırıp eğer İngilizceyi tam bir gün ve beş gün arka arkaya hayatınızın tek olgusu olarak alırsanız Hemen İngilizce öğrenmeye başlarsınız. Ama bu kısa süre olduğu için değildir, yoğun olduğu içindir. Ve bunun arasına başka hiçbir e, konsantre bozucu ögeyi sokmamak gerekir. Örneğin cep telefonu olmamalıdır sınıfta. Ya da aralarda Türkçe birisiyle konuşma, ofisinizi arama ya da sınıf arkadaşlarınızla Türkçe sohbet yapmak gibi konular olmamalı. Dolayısıyla İngilizcenin kısa ya da uzun öğrenilmesi değil, İngilizcenin yoğun programda öğrenilmesi gerekir. Ha bu yüzden hep ne derler? Yurt dışına çıkın. Eğer hiç Türk yoksa gittiğiniz yerde, İngilizce, İngiltere ya da Amerika'dan bahsediyorsak, evet çok kısa sürede hemen İngilizceniz gelişmeye başlar. Bu ortamı yaratabildiğiniz yer eğer Türkiye ise beş gün İngilizce programı gibi aynı sonucu çok daha ivedilikle alırsınız. Çünkü orada hiçbir zaman bütün gün yanınızda bir eğitmen olmaz. Ama beş gün İngilizce programında bütün gün eğitmenle bu eğitimi alırsınız. Son söz, bunu kısa bir program olarak değil, İngilizce öğreniminin yoğun olması gerekliliğinin bir şart olarak görülmesini tavsiye ederim.